Merhabalar, sindirim sistemi ile ilgili soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu videomda sindirime bağlı bezler, emilme süreci, sindirim sisteminin dolaşım sistemi ile ilişkisi, karaciğerin sindirim ve emilme sonrası süreçlerdeki rolü ve deneysel soru tipleri yer alacak. Bir sonraki videomda ise sindirim sistemi ile ilgili çıkmış olan üniversite sınav sorularını çözüp sindirim sistemi ile ilgili video çözüm serisini bitireceğim. Videolarımı yükler yüklemez haberiniz olsun istiyorsanız çana tıklayarak bildirimleri açınız. Videolarımı beğeniniz, paylaşınız ve en önemlisi kanalıma üye olunuz. Ücretsizdir. Başlayalım. Ne yapıyoruz? Her soru geldiğinde önce videoyu durdurup kendiniz soru çözmeye çalışıyorsunuz. Daha sonra soruyu doğru çözseniz bile yine de açıklamalarımı izleyin. Çünkü bazen ek açıklamalar veriyorum. O noktalarda videoyu hızlandırabilirsiniz. Sindirimin amacını hatırlayacağımız ilk soruyla başlayalım. Yediğimiz besinlerde bulunan aşağıdaki moleküllerden hangisi sindirilmeden doğrudan kana geçen bir molekül değildir? Sindirimin amacı neydi? Hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan moleküllerin yapı taşlarına kadar hidrolize edilmesi, yani peptit, ester ve glikozit bağlarını kırmak. Böylece monomerler ince bağırsaktan emilip kana geçebilir, kanla vücut hücrelerine taşınır ve hücrelerimizin içine girebilirler. Öyleyse zaten hücre zarından geçen maddelerin sindirilmesine gerek yoktur. Bolu, Ceyhan, Denizli ve Edirne seçeneklerindeki maddeler hücre zarından geçerler. dokuzuncu sınıf bilgilerini tazelemek için dokuzuncu sınıf oynatma listesinde bulunan hücre zarından madde geçişi videolarını bir izleyin isterseniz. Disakkaritler iki monosakkaritin glikozit bağı ile birleşmesi sonucu oluşan moleküllerdir. Yani henüz kırılmamış olan bir moleküller arası bağ içerir ki o bağ glikozit bağıdır. Cevap Adana. Bir önceki videomda safra ile ilgili sorular çözmüştüm. Hatırlatmak için bir safra sorusuyla devam edelim. Karaciğer tarafından salgılanan safranın sindirim sırasındaki rolüyle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Safra kesesi, diğer adıyla öt kesesi, karaciğerde yaşlı alyuvarların parçalanması sonucu üretilen içeriği de içeren safra yani öt sıvısının depolandığı yerdir. Bakın şuradaki kanallar karaciğerde üretilen safrayı safra kesesine taşır ve şuradaki koledok kanalı da safrayı on iki parmak bağırsağına taşır. Safranın görevlerine kısaca bir göz attığımızda yağların kimyasal sindiriminde değil fiziksel sindiriminde rol oynadığını görüyoruz. Bu durumda birinci öncül yanlış. Bu lipazın görevi. İkinci öncül doğru ve üçüncü öncül de fiziksel sindirimi tanımlıyor ki doğru. Cevap Edirne. Bir safra sorusu ile bilgimizi pekiştirelim.
Safra ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Safra salgısı içinde su, kolesterol, bir fosfolipid olan lesitin, alyuvarların parçalanması sonucu oluşmuş bilirubin, bilirubinin oksitlenmesiyle oluşan biliverdin ve safra tuzları bulunur. Adana doğru. Bolu, Denizli ve Edirne'de doğru. Ceyhan ise yanlış. Yağların hidrolizini sağlayan lipazın etki yüzeyini genişletir safra. Yağları sindirmez. Aman şu parçalanma, hidroliz, sentez gibi sözcükleri lütfen birbirine karıştırmayın. Pankreas vücutta hem iç salgı bezi hem de dış salgı bezi olarak görev yapar. Pankreası çıkarılmış bir insanla ilgili bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Pankreas, kan şekerinin düzenlenmesini sağlayan iki hormonun, insülin ve glukagonun sentezlenip salgılandığı yerdir. Bu hormonları Langerhans adacıkları denilen hücre gruplarının alfa ve beta hücrelerinde sentezleyip kana salgılar. Pankreas ayrıca polipeptitlerin, polisakkaritlerin, lipidlerin ve nükleik asitlerin sindirimini sağlayan enzimleri asinar hücrelerinde sentezleyerek Wirsung kanalı ile on iki parmak bağırsağına salgılar. Üçüncü öncülde doğru cevap Edirne. Dört tane öncül vermişim. Yukarıdakilerden hangileri karaciğer ve pankreasın düzenli çalışması sonucu gerçekleşebilen olaylardandır diye sormuşum. Kan şekerinin düzenlenmesinde pankreasın insülin ve glukagon hormonları ile karaciğer birlikte rol oynar. Karaciğer glikozların glikojen olarak depolandığı ve gerektiğinde kana verildiği temel depo organıdır. Yağların sindirilmesinde pankreasın salgıladığı lipaz kimyasal sindirimde, karaciğerin salgıladığı safra ise fiziksel sindirimde rol oynar. Alyuvarların üretilmesinde de parçalanmasında da pankreas karşımıza çıkmıyor. O işte başta karaciğer olmak üzere bir tomar organ görev alıyor ama pankreas yok o organların içinde. Cevap Denizli. Artık emilme sorularına geçebiliriz. Yukarıda X, Y ve Z ile ifade edilen bölgelere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Besinlerin emilmesinde iki temel yol vardır. Yağların ve yağda eriyen vitaminlerin emildiği lenf yolu, kalanların emildiği kapı toplar damarı ile başlayan kan yolu. Elbette bu iki yol daha sonra birleşiyor. Çözüm soruda glikoz, aminoasit ve suda eriyen vitaminlerin emilme yolu sorulduğuna göre ince bağırsak kılcalları sonrası kapı toplar damarı, karaciğer diye yolculuğa başlayacağız ve karaciğer hücrelerinde bu besinlerin fazlası depolanacak ve veya dönüştürülecek. Bu yüzden karaciğer kılcallarına geçen bu besinler karaciğer hücrelerinde gerekli dönüşümler sağlandıktan sonra karaciğer üst toplar damarına vücudun ihtiyaç duyduğu kadarı verilecek. Bu damar alt ana toplar damarı ile birleşiyor ve İçerik kalbin sağ kulakçığına geliyor. X, Y ve Z'ye sırasıyla kapı toplar damarı, karaciğer üstü toplar damarı ve kalbin sağ kulakçığı gelmeli. Cevap Ceyhan. Bakınız, sindirimin emilme kısmı ciddi bir kan ve lenf dolaşım bilgisini de gerektirir. Eksiklerinizi ilgili videolarımı izleyerek lütfen tamamlayınız. Bakalım konuyu kavradık mı? Aşağıdaki şemada sindirilmiş besinlerin bir kısmının kana geçişte izlediği yol gösterilmiştir. İzlenen yolda ince bağırsaktan emilen maddeler için aşağıdakilerden hangisi bulunmamalıdır? Evet, bu yol demin çözdüğüm sorudaki yol, yani monosakkaritlerin, aminoasitlerin, suda eriyen vitaminlerin ve minerallerin emilme yolu. Hangi maddelerin emilme yolu değil? Yağların sindirim son ürünlerinin ve yağda eriyen vitaminlerin. Cevap Edirne. Galaktoz ve fruktoz ince bağırsaktan emilip kana verildiği halde alt ana toplar damarındaki ve aorttaki kanda sadece glikozun bulunması bir iki üç yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Süt içtik ya da süt ürünleri yedik, laktoz aldık ve sindirim sistemimizde glikoz ve galaktoza parçalandı. Toz şekerle yapılan tatlar yedik veya çay kahveye şeker kattık, yani sakkaroz aldık. Sindirim sistemimizde glikoz ve fruktoza parçalandı. Nişasta ya da glikojen içeren yiyecekler yedik ve bu maddeler de önce iki glikozdan oluşan maltozlara parçalandı, sonra da iki glikoza. Yani kapı toplar damarından emilen monosakkaritler arasında sadece glikoz yok, fruktoz ve galaktoz da var. Ama karaciğerden çıkıp kanı kalbe gönderen karaciğer üstü toplar damarında sadece glikozlar var. Fruktoz ve galaktozlara ne oldu? Cevap Adana. Lenf yoluyla emilime de bir bakalım. Şekilde kilus borularına alınan sindirim ürünlerinin kana karışana kadar geçtiği yol verilmiştir. Soru işaretli yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi de deminki emilim şemasındaki yağların sindirim son ürünleri ile yağda eriyen vitaminlerin taşındığı lenf yolunu görelim. Kilus boruları ile emilen maddeler peke sarnıcına, oradan sol göğüs lenf kanalına kadar lenf sistemiyle taşınır. Bu lenf damarı sol köprücük altı toplar damarı ile birleşerek kan dolaşımına katılır. Sol köprücük altı toplar damarı da üst ana toplar damarına katılır ve içerik en sonunda sağ kulakçığa ulaşır. Şemada soru işaretiyle gösterilen yere sol köprücük altı toplar damarı gelmelidir. Cevap Bolu. Peki yağlar nasıl, hangi formda taşınır? Aşağıdaki besin maddelerinden hangisi kapı toplar damarında bulunmaz? Şilomikron nedir? Yağların sindirim son ürünleri olan yağ asidi ve gliserol yağda çözündüğü için bağırsak epitel hücrelerinin zarlarından kolayca basit difüzyonla emilir. Ancak daha sonra bu hücreler tarafından tekrar birleştirilerek Yeniden trigliserit haline getirilirler. Bu yapıya kolesterol ve fosfolipitler eklenir. Etrafları protein ile kaplanarak paketlenir. Beyaz bir kürecik haline getirilir. Bu küreciğe şilomikron denir. Şilomikronlar bu aşamadan sonra taşınması için lenf sistemine verilirler. Çünkü daha sonra kan sistemine geçeceğinden suda çözünür halde olması lazım. Etrafındaki protein kılıf bunu, yani suda çözünebilir halde olmasını sağlar. Öyleyse şilomikronlar kan yoluyla emilmezler çünkü yağların taşınmasında görev yaparlar. Cevap Bolu. Aşağıdakilerden hangisi karaciğerin görevlerinden değildir? Karaciğerin zibilyon tane görevi vardır. Adana, Ceyhan, Denizli ve Edirne bunlardan bazılarıdır ancak lipaz salgısı pankreasın işidir. Cevap Bolu. Aşağıdaki organlardan hangisini oluşturan hücrelerin zarından glikoz hem içeri hem de dışarı geçebilir? Bütün hücrelerin görevi ne olursa olsun yaşamak için yakıta ihtiyacı vardır. Beyin hücreleri glikozu alır ve kullanır. Pankreas, tiroid ve akciğer hücreleri de öyle. Bu organların hücrelerinin de çalışabilmesi için yakıta ihtiyaç vardır ve enerji veren moleküller sıralamasında karbonhidratlar ilk sıradadır. Karbonhidratlardan da glikoz. Karaciğer elbette kapı toplar damarı ile kendisine gelen glikozun bir kısmını o da yakıt olarak kullanacak. Ama kalan glikozu ya kısa süreli depo için glikojene dönüştürecek ya da glikojen depoları yeterince varsa yağa dönüştürüp göbeğe falan gitsin diye kana verecek. Depoladığı glikojeni ne yapıyor? Açlık durumunda adrenalin yardımıyla glikozlara hidrolize edip glikogon hormonu yardımıyla karaciğer üstü toplar damarına veriyor. Böylece kalbe ulaşan glikozlar oradan ihtiyaç duyulan organlara gönderiliyor. Yani karaciğer kapı toplar damarından glikozu alan ve karaciğer üstü toplar damarına glikoz veren bir organdır. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki şema tok bir insanda karaciğere giden ve karaciğerden çıkan damarları göstermektedir. Damarlardaki glikoz konsantrasyonlarının çoktan aza doğru sıralanışı nasıl olmalıdır? Tok bir insan diye altı çizilmiş. Niye önemli bu? Kapı toplar damarından karaciğere glikozlar akın akın geliyor demek istiyor. Bu glikozların bir kısmı karaciğer tarafından yakıt olarak kullanılacak. Bir kısmı glikojen halinde depolanacak. Hatta glikojen depoları yeterliyse bir kısmı da yağa dönüştürülecek. Çok karbonhidrat, çok göbek, neyse. Bu durumda üçteki glikoz en fazla, birdeki glikoz o anki vücut ihtiyacı olduğu kadar. Karaciğer üstü toplar damarı alt ana toplar damarı ile birleşiyor. İçerik kalbin sağ kulakçığına geldi. Oradan sağ karınca ve akciğer atar damarı ile akciğere gitti.
Kan karbondioksit verdi, oksijen aldı. Döndü geldi akciğer toplar damarı ile kalbin sol kulakçığına. Oradan sol karıncaya geçti ve aort ile vücuda dağılan kanın seyahati başladı. Hangi seyahati? Büyük dolaşım seyahati. Aorttan bütün organlara bir atar damar dalı ayrıldığı gibi karaciğere de ayrılır. Öyleyse karaciğer atar damarındaki glikoz bu üç damar içinde oransal olarak en az glikoza sahip olandır. Cevap Denizli. Kapı toplar damarı ile karaciğer üstü toplar damarında bulunan glikozların birbirine olan oranının açlık ve toklukla olan ilgisini sorgulayan şahane bir üniversite sınav sorusu var. Onu bir sonraki videoda çözeceğim. Buraya kadar sindirime yardımcı organlarla emilme ile ilgili sorular çözdüm. Biraz da öğrencilerin başına bela olan düzenek soruları ve deneysel sorulara göz atalım. on altıncı soru geliyor. Bir deney tüpüne sakkaroz, protein, su ve sakkaraz enzimi konularak optimum koşullarda bir süre bekletilmiştir. Deney sürecinde tüpte bir, iki, üç, dört durumlarından hangileri gerçekleşir? Bu soru pek rahatlıkla dokuzuncu sınıf canlıların temel bileşenleri konusunun başlığına da girebilirdi. Sakkaroz, diğer adıyla sükroz, bir glikoz ile bir fruktozun glikozit bağı ile bağlanması sonucu oluşmuştur. Sakkaraz ya da sükraz adlı enzim ile iki monosakkarite ayrılır. Böylece oluşan glikoz ve fruktoz miktarları da artar. Parçalanan glikozit bağıdır. Dolayısıyla bir yanlış, iki doğru. Bu bir hidroliz olayıdır ve hidrolizde de su kullanılır. Dört doğru. Enzimler reaksiyonlardan etkilenmeden çıkar. Üç de doğru. Cevap Edirne. İçeriği verilen tüplerin hangilerinde sindirim olayı gerçekleşir? Pankreatin, pankreasın içinde sindirim enzimlerini bulunduran ve Wirsung kanalı ile on iki parmak bağırsağına dökülen sıvısıdır. Pankreatin içinde protein ve polipeptitleri, yağları, nişasta ve glikojeni ve nükleik asitleri hidrolize eden enzimler bulunur. Bu enzimler bazik ortamda iş görürler. Üçüncü tüp sodyum hidroksit sayesinde bazik bir ortama sahiptir ve üçüncü tüpte reaksiyon gerçekleşir. Midede proteinlerin sindirimi olur ancak mide enzimleri asidik pH'lerde çalışır. Sodyum hidroksit ikinci tüp ortamını bazikleştirmiştir. Bu nedenle ikinci tüpte reaksiyon gerçekleşmez. İnce bağırsak enzimleri de bazik ortamda çalışır ve ince bağırsak epitelinden salgılanan enzimlerden biri olan maltaz, maltozu hidrolize eder. Beşinci tüpte reaksiyon gerçekleşir. Birinci ve dördüncü tüplerdeki maddeler zaten hücre zarından geçebilecek kadar küçüktür. Sindirimleri gerçekleşmez. Cevap Bolu. Ama birinci tüpte trigliseritler yani nötral yağlar olsaydı safra hem bazik ortam sağladığından hem de pankreatinde bulunan lipazın etkisini arttırdığından reaksiyon gerçekleşirdi. Üstelik hızlı gerçekleşirdi. Dörtte glikoz yerine nişasta ya da glikojen olsaydı tükürükteki amilaz enzimi sayesinde yine reaksiyon gerçekleşirdi.
Üç farklı deney tüpüne konulan maddeler aşağıdaki şekillerin altında verilmiştir. Bu tüpler vücut sıcaklığındaki su banyosunda tutularak bekletilmiştir. Sindirim olayının gerçekleşmesi için ilave edilmesi gereken maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sindirim bir hidroliz olayıdır ve parçalanacak büyük bir moleküle, suya ve o büyük molekülü parçalayacak enzime ihtiyaç var. Bir de tabii bu enzimin çalışabilmesi için uygun olan koşullara. Pepsin midede iş gören enzimdir ve çalışabilmesi için asitik bir ortama ihtiyacı vardır. İkinci tüpte pH öz sıvısından dolayı baziktir ve reaksiyonun gerçekleşmesi için uygun bir ortam oluşmuştur ama nötral yağın hidrolize olabilmesi için gerekli enzim olan lipaz yoktur. Lipaz pankreas öz suyunda yani pankreatinde bulunur. Üçüncü tüpteki maltozun hidrolize edilebilmesi için gerekli koşullar vardır ancak maltozu parçalayacak maltaz enzimi yoktur. Maltazı ince bağırsak hücreleri salgılar. Cevap Edirne. İçeriği verilen tüplerin içine sindirimin tamamlanması için yeterli bir süre bekletildikten sonra iyot çözeltisi damlatılıyor. Hangi tüplerde mavi renk oluşumu gözlenmez? Nişasta iyot ile mavi mor renk verir diye ayrıca belirtilmiş. Nişastayı parçalayan enzim olan amilaz tükürükte ve pankreas öz suyunda bulunur. Tükürükte bulunan amilaz nötr pH'ta, pankreas öz suyunda bulunan amilaz ise bazik pH'ta iş görür. Amilaz iş görür ise o tüpte nişasta kalmayacak çünkü parçalanacaktır. Nişasta yoksa mavi renk oluşumu da gözlenmeyecektir. Mavi renk oluşumu gözlenen tüplerde reaksiyon gerçekleşmemiş demektir. Bu nedenle soruyu hangi tüplerde reaksiyon gerçekleşir diye okuyabiliriz. Bir de gerçekleşir. İkide amilaz yok, gerçekleşmez. Üçte hem enzim hem de pH uygunluğu var, gerçekleşir. Maltaz nişastaya değil maltoza etki eder. Dörtte gerçekleşmez. Cevap Bolu. Bu ayraçlı sorulardan öğrenciler genelde korkar. Analiz ederek, parçalara ayırarak etap etap giderseniz sorunun ne kadar kolaylıkla çözüldüğünde bu soruda olduğu gibi fark edersiniz. Aşağıdaki tabloda gösterildiği gibi tüplere sol sütunda verilen nişasta, polipeptit ve nötral yağ besin maddelerinden biri ile üst satırda yer alan tükürük sıvısı, mide öz suyu ve pankreas öz suyundan biri konmuş ve bu öz suların içindeki enzimlerin çalışabilmesi için gerekli koşullar sağlanmıştır. Numaralandırılmış tüplerden hangilerinde kimyasal sindirimin gerçekleşmesi beklenir? birde gerçekleşir. Nişasta tükürükteki amilaz ile reaksiyona girer. ikide gerçekleşmez. Mide öz suyunda amilaz yok. üçte gerçekleşir. Pankreas öz suyunda amilaz var. dörtte gerçekleşmez. Tükürükte proteinleri sindiren enzimler yok. beşte gerçekleşir. Mide öz suyunda proteinleri sindiren enzim var. Ha bu arada proteinler de polipeptit maddelerdir, unutmayın.
altıda gerçekleşir. Pankreas öz suyunda proteinleri ve polipeptitleri sindiren enzimler var. yedide ve sekizde gerçekleşmez. Tükürükte ve mide öz suyunda yağları sindiren enzimler yok. dokuzda gerçekleşir. Pankreas öz suyunda yağları sindiren enzim var. Cevap Edirne. Psikopatik deneylere geçiyoruz. Arkadaş ne deneyler yapılmış vakti zamanında. Birbirlerini görmeleri engellenmiş A ve B köpeklerinin dolaşım sistemleri birbirine bağlanarak A'ya besin verildiğinde B'nin de midesinde mide öz suyu salgılandığı gözlenmiştir. Bu deney sonucuna göre bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Düşünün, iki köpek bir bölmeyle ayrılıyor ve birbirlerini görmüyorlar. Birine et veriyorsunuz ama ikinci bu eti görmüyor ve kokusunu da almıyor. Hatta birinci köpeğin şapırdata şapırdata eti yediğini de duymuyor. Hiçbir uyaran yok ama yine de ikinci köpek mide öz suyu salgılıyor. Aralarında tek bir bağlantı var. Dolaşım sistemleri yani damarları birbirine bağlı. Demek ki birinci köpekten salgılanan gastrin hormonu ikinciye geçmiş ve onun midesinde salgı yapması için uyarmış. Bu deneyden yalnız üç ispatlayabiliyoruz. Cevap Ceyhan. Ha, eğer görme, koku alma falan olsaydı ikiyi de ispatlardık. Ancak hiçbir koşulda sindirim enzimleri kana verilmez, kanla taşınmaz. Aman ha. Bir psikopatik deney daha. Pankreas suyunun salgılanması ile ilgili olarak yapılan deneylerden aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir. Birinci deneyde pankreasa giden sinirleri kesilmiş bir köpeğin midesinden gelen asitli besinlerin on iki parmak bağırsağına ulaşmasıyla pankreasın yine de salgı üretmeye başladığı gözlenmiştir. İkinci deneyde on iki parmak bağırsağının iç yüzeyini kaplayan hücre grubundan yüzeysel bir kesit alınarak özütü çıkarıldıktan sonra bu özüt köpeğin kan dolaşımına enjekte edildiğinde pankreasın salgı üretmeye başladığı gözlenmiştir. Yapılan bu deneylerle ilgili olarak bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Soruda bahsedilen uyarımın sinirsel olmadığını çaktık değil mi? Pankreasla ilgili sinirler kesilmiş çünkü. Uyaran kim? Mideden gelen asitli besinin yani kimüsün on iki parmak bağırsağına girmesi. Peki nasıl uyarılmış pankreas? Onu ikinci deneyden anlıyoruz. on iki parmak bağırsağının iç yüzeyi yani epitel dokudan alınan hücrelerin özütünü çıkarmışız, kana vermişiz. Kanla taşınıp da pankreası uyaran ne olabilir? Hormonlar, öyle değil mi? bir ve ikiyi aldık. Midenin hormonları mideyi uyarır, pankreası değil. Zaten de burada midenin salgıladığı hormonlarla uyarılan bir yapıdan söz edilmiyor. Mideden gelen besin deney birde sözü edildiği gibi on iki parmak bağırsağına girdi, kana değil. Cevap Denizli.
Son sorumuz bir grafik yorumlaması. Aşağıdaki grafiklerden hangisi protein bakımından zengin besinlerle beslenmiş bir kişinin sindirim sistemi bölgelerinde amino asit miktarlarının değişimini göstermektedir? Ağızda proteinlerin sindirimi olmayacak. Dolayısıyla da hiç amino asit oluşmayacak ağızda. Midede proteinlerin sindirimi olacak ama öyle aman aman da amino asit oluşmayacak. Proteinler daha küçük zincirlere parçalanacak. Çok az amino asit oluşur bu sırada. on iki parmak bağırsağında da bu irili ufaklı zincirler daha da küçük zincirlere, ikili üçlü peptitlere parçalanır. Biraz da amino asit oluşur. Ama asıl amino asitler ince bağırsağın kalan kısımlarında oluşacak ve amino asit miktarı bir anda maksimuma ulaşacaktır. Ama sonra ince bağırsakta emilme gerçekleşeceğinden amino asit miktarı yeniden düşecektir. Cevap Adana. Bolu, Ceyhan ve Denizli'yi ağızda da amino asit oluşumu var diye gösterdiğinden direkt eledim. E'yi neden elemiş olabilirim? Yorumlara yazar mısınız? Evet, görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.